Kaotik bir gün geçirdik. Hayvan gibi yağmur yağdı, ıslandık, alışveriş yaptık.
Bu ne abi? Harry Potter. Şu kalabalığa bakın.
Şu an burada gece saat üç buçuk. Neden peki ben gecenin üç buçuğunda yürüyorum ya da nereye yürüyorum? Ve en önemli soru, Damla nerede? Bu soruyu cevaplamak için birazcık geri almamız lazım. Şimdi Damla'yla buluşmaya gidiyorum. Sessiz, rahat, güzel vallahi. Kapsül otel tavsiye edilir. Şimdi kahve alacağım Mega'dan. Pıtış pıtış yolu yarıladım, devam. Bye.
Biz kalktık, buluştuk. Ablamın fazlalık eşyaları vardı, valizine sığdıramadı.
Kahve verdim.
Onları kargoladık. Şimdi gezimize başlıyoruz. Artık son günü. Ee, birazcık böyle alışveriş falan yapacağız. Sonra da yarın sabahtan Tayland. Kore'den Türkiye'ye dönüyorum ya da yurt dışından Türkiye'ye dönüyorum. Oturuyorum, B P T'yi açıyorum. Ben yokken neler olmuş? Ha, ülkede benim bilmediğim bir yasaklanma var mı ya da bir zam var mı? Bir şey var. Çünkü hani her an her şey değişebiliyor ya dünyada. Ha? Evet bu. Bunu istiyorum. I got a hand mirror, a pen or a badge.
Congratulations! You can pick one.
Oh my god.
Those are handy meters and those are pass.
I'm, I want this one.
<laughs> Ah, congratulations!
Climate card.
Ah, it's unlimited transportation pass.
Ah.
This is our last day.
This is our lesson all by the way.
I think if it's okay, you can keep that.
Oh, really?
And we, is it okay if we take one of these
Yes, you can keep that.
Oh yes, yes, of course.
instead?
Or just pick one different one.
Okay.
Okay.
Yeah, <laughs> yeah.
Başka bir tane seçelim.
It's still climate cards.
Oh.
<laughs>
<laughs> So that one is a quite good one, but you can pick another one.
Okay, okay.
<laughs>
<laughs> Look <laughs>
If uh, if, if the third one's climate card, what's what's gonna be? Uh, Seoul Soul Gifts.
Oh, first prize!
Yay! <laughs> Oh my god, it's so beautiful.
<laughs> This one is Gyeongbok, uh, Gwanghwamun.
Hı hı.
Gwanghwamun Square. Here you go. <laughs>
감사합니다.
Bizim gittiğimiz saray.
Evet.
We were here yesterday, so it's like,
감사합니다.
Yesterday.
this is the where we went.
Thank you very much.
<laughs> 감사합니다.
감사합니다.
And don't forget to come also visit Turkey.
Turkey.
Yes, don't visit, don't forget to visit there too. Dedim ki ben biraz alışveriş yerlerine bakacağım.
Sanırım yer altında abi. Şöyle
Sia dedi ki kaybolmam dedi, ben bulurum yolu dedi.
Ama
Dedim ki emin misin?
sonsuzluğa uzanıyor. Derinlik algımı kaybettim.
Myeongdong yeraltı pazarı ucuzdur ve güzeldir arkadaşlar. Ama biz Lotte'ye gidiyoruz. Neden? Lego pasaporta damga basın. Şey, metrodan A V M'ye şey bu. Aa, merdivenle çıkılıyormuş yukarı. Şaşırdık mı? Dedi ki Lego ikinci katta yan binada, Uniqlo yan binada altıncı katta. Neyin hangi katta oldu? Young Plaza var. Avenue var. Yanında da Department Store var. Üç binadan oluşuyor. Young Plaza yedi kat, Avenue on kat, yan binada on dört kat. Altının tamamı Uniqlo olabilir mi? Burası Lotte'nin çocuk Young kısmı daha doğrusu. Yan taraf tamamen lüks mağazalar, pahalı markalar. Burası daha gençlere hitap eden. Mesela bak Pop Art'a gitmiştin ya sen.
Hı hı.
Onun pop-up store'u muhtemelen.
Aa, Pop Art, Pop Art. Aa, evet, bunlar Pop Art'ta vardı.
Evet.
Aa, çok güzel.
Farklı K-pop artistlerinin falan kısımları var. Bu şekilde gidiyor. Size çok geniş bir yürüyen merdiven göstereceğim.
Bütün yürüyen merdivenler bence böyle olmalı.
Yürüyen merdiven. Bira montu ister misin? Bu galiba yemek kabı şeyi, poşeti. Evet ama ben dedim Lotte pahalı dedim sana. Aşağıya iniyorsun altı bin dokuz yüz, yukarı çıkıyorsun altmış dokuz bin. Buralar beni aşar. Ha, hayatımda ilk defa bu kadar yüksek sesle annyeonghaseyo dediğini duydum. Aa, çok güzelmiş. Bu ne abi? Harry Potter.
Yerinde.
Çok güzel.
Altı platformu kulesi dahil. Oha.
Acaba Seul özel bir şey var mı?
Seviyorsan varsa net alıyorum.
Aa, I love Korea yazıyor. Dur.
Aa, çok güzel, kesinlikle istiyorum.
Bunda Korece, bunda İngilizce galiba.
Projesini istiyorum. İstiyor musun sen de?
on bir bin. Ya. Çiçekleri geç, böcek var. Do you have Lego passports? Yes, can we have two? Thank you.
For my...
And all the stamps you have.
Yes, please.
<laughs> Yumuşak kıyafet. Rahat kıyafet. Uniqlo. Tamam. Şöyle. Ay çok güzel. Kendi cebine mi sokabiliyormuşsun bunu?
Bir yirmi günlük olacağım.
T L mi? Won mu? Won. Bak dedim ay
Hisse mi alacağım?
aynı tepkiyi verdik de won değil mi? <laughs> Şimdi bir süredir çekim yapamıyoruz. Ee, annem o sırada kendine Skechers'tan ayakkabı aldı. Her zaman gibi Myeongdong'dayız. Kore'deki o dükkandayım şu anda. Olive Young'dayım. Ve makyaj malzemelerine bakıyorum. Bu, bu arada küçük bir dükkan yani Olive Young için. Let's go. Yarın soframız çimek, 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 sucuk. Atıştırmak. Annem. Şunun tadına bakmasını istedim çünkü ben tadına baktım ve çok ilginç bir tadı var.
Tüm atıyorum.
Hı hı.
Tatlı.
Ve
Güzel. Güzel.
tarçınlı.
Bak ilk ısırıkta tatlı olduğunu anladım. Kafamda dedim ki bu tatlı. Tatlı yiyorsun, tatlı yiyorsun. O zaman çok güzel oldu.
<laughs> Çimeklerimizi yedik. Ellerim çok dolu. Sadece böyle çekebiliyorum. Ee, Daiso'ya gidiyoruz. Daha çok ellerimizi doldurmak için.
Song and I'm walking on, jump up to the top and gone. Ting talk mommy on my phone, I seen game of ping pong. This is getting heavy. Can you hear the bass? I'm ready. Life is.
Böylece neden yağmur esnasında böyle ee, burada daha doğrusu durmamamız gerektiğini söylediklerini de öğrenmiş olduk.
Hello. Bugünün vlogu biraz kopuk kopuk olacak. Çünkü kaotik bir gün geçirdik ve hayvan gibi yağmur yağdı, ıslandık, alışveriş yaptık. Geçelim bunları. Şimdi ben ne yapıyorum? Şu an burada gece saat üç buçuk ve ben az önce kulağımda kulaklıklar yaklaşık on beş dakikadır yürüyordum. Peki ben nereye yürüyordum? Hiçbir fikrim yok. Kaybolmadığım sürece şu an nereye yürüdüm gerçekten umurumda değil. Neden peki ben gecenin üç buçuğunda yürüyorum ya da nereye yürüyorum? Ve en büyük, en önemli soru, Damla nerede? Damla'yı otele bıraktım annesiyle birlikte. Ben bugün yaklaşık üç saat önce gittim, valizimi hazırladım. Yarın bildiğiniz gibi Kore'den ayrılıyoruz. Peki biz nereye ayrılıyoruz? Tayland'a ayrılıyoruz. Bangkok. Herkesi uyandırma görevi bana verildi. Ve ben de enerji doluyum birazcık. Şehrin sokaklarını yürümek istedim. Ee, ayrıca da altı buçuğa kadar birazcık dışarıda takılacağım. Şu an o akıntı dediğimiz yer böyle. Burası yaklaşık üç dört saat önce tamamen yanlara kadar su doluydu, şuralara kadar. Yoğun yağışta bu taraflardaki ve şehrin bu taraflarındaki suyu boşaltmak için şurada tahliye kapakları var.
Ağır creep out oldum. Neye creep out olduğumu göstereceğim. Tamam, dinozorda sıkıntı yok. Abi şu robotlar seni takip ediyor ve göz kırpıyor. Gözleriyle takip ediyor. Çok büyük rahatsız oldum. Gece açık kafeleri yokmuş. Dedim bir yerde oturayım kahve içeyim. Ve şu an gece. O sabahları insandan geçilmeyen çarşıyı yürüyeceğiz, gezeceğiz. Karşınızda Myeongdong gece saat üçten sonra. Galiba kedi kafe. Hemen altta pop art var. Burası da o abi canlı müziğin yeri. Özleyeceğim burayı ya. Gerçekten özleyeceğim. Çok güzel şehir. Bir dakika, buradan değil.